Evet, herkese selamlar değerli dostlarım. Ben Salih Usta. Yine manzaramız gerçekten şahane. Yine bir anten kurulumuyla sizinle beraberiz. Bugün Pendik uydu servisi olarak, uyducusu olarak Pendik'te bir merkezi sistem uydu kurulumunu gerçekleştirdik. Kullandığımız malzeme her zaman diyoruz Next Nexstar. Malzemeden ödün vermeyen tek firma. Ama ustalığımız %100 garantili, %100 müşteri için ideal bir ustalık. Digitürk, dsmart, Tivibu gibi cihazlarda sağlıklı bir şekilde yayın alabilme durumuna sahibiz. Dediğim gibi malzemede sınırlı değil. Bu iş gerçekten ustalık da çok önemli. Ustanın ince ayar yapması, ustanın düzgün bir şekilde anteni ayarlaması özellikle merkezi sistem için hayati mayati bir durumdur. Onun için 14 senelik bir ustalık tecrübem var çok şükür. İşimi elimden geldiğince kadar, işimi severek, güzel bir şekilde, düzgünlüğü neyse müşterimin memnun olacağı bileceği bir şekilde yani kurulumu gerçekleştiriyoruz. İşimiz bu. Çatılarda, evlerde TV kurulumu, TV tamiri, kamera sistemleri, merkezi uydu sistem gibi saire kurulumu yaptırmaktayız. Anadolu yakasındayım. Bu şekilde müşterimize bir işlem yapmış olduk. Şimdiden müşterimize hayırlı olsun. Bir de bana diyeceksin usta bana güncelleme frekansını gösterin. TürkSat güncelleme frekansı nasıl? Hemen size göstereyim değerli dostlarım. Güncelleme frekansımız 12.380 27.500. Bu LNB tipimiz MDU sistem, yani Quantum Santral LNB'si olduğu için her giriş farklı bir sinyal taşıyor. Ona da dikkat etmek gerekiyor. Gördüğünüz gibi güncelleme frekansımız da şu şekilde. Bu güncelleme frekansımız çok önemli. Bu da TürkSat, dsmart, Tivibu, Digitürk gibi cihazlarımıza kolaylıkla sinyal alabileceğimiz bir güncelleme frekansı. Cihazımda böyle gösteriyor ama sizde %100 gösteriyor. %100 diye bir sinyal da olmaz. Az önce dediğim gibi %95 sinyalimiz sınırlı. İşte kurulumumuz bu kadar. Yani dediğim gibi kaliteli malzeme kullanın, kaliteli usta kullanın. Öyle merdiven altı ustaları kesinlikle tercih etmeyin. İnanın ki mağduriyet, mağduriyet, mağdur olursunuz. Özellikle merkezi sistemlerde gerçekten mağdur olursunuz. İşi bilmeyen ustalarla kesinlikle iş yapmak kadar sıkıntılı bir iş yok. Yani ben isterim herkes kazansın. Herkesin, inanın ki herkesin kazanmasından taraftarım. Ama işi bilmeyen, ucuz bucuz giden ustalardan taraftar değilim. Çünkü işi bilmeyen usta hiçbir zaman emeğinin hakkı neyse hakkını alan, hakkiyatıyla yapan bir insandır. Başka bir videoda görüşmek üzere.